Kanaliz ekranlarından herkese merhaba. Yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Konumuza geçmeden önce bizim için önemli olan bir hususu sizlere hatırlatmak isteriz. Teknik analiz eğitim videolarının devam edebilmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Paylaşılan videolardan anında bilgi sahibi olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonu ile bize iletebilirsiniz. Ayrıca katıl butonu ile kanalımıza desteklerinizi sunarak daha iyi eğitim videoları hazırlamamıza katkı sağlayabilirsiniz. Dilerseniz şimdi konumuza dönelim. Teknik analiz eğitim serimizde bu hafta sizlere Heikin Ashi grafiğini sunmaya çalışacağız. Peki Heikin Ashi nedir? Çizgi grafik, çubuk grafik ve mum grafik. Muhtemelen bu üç popüler grafik türüne aşinasınız. Ancak fiyat hareketlerini görüntülemek için tamamen farklı bir teknik kullanan, bilmeniz gereken başka bir grafik türü daha var. O da Heikin Ashi. Heikin Ashi, fiyatları bir bakışta görüntülemek için kullanılan geleneksel Japon mum grafiğe benzer bir grafik tekniğidir. Aradaki farksa mum çubuklarının nasıl hesaplanacağı ve bir grafik üzerinde işaretleneceği konusunda kullanılan yöntemdir. Geleneksel Japon mumları, Doji Star, engulfing gibi potansiyel geri dönüşler veya Marubozu gibi direnç seviyesinin üzerinde kapanan bir yükseliş sinyali gösterdiği için iyi bir giriş çıkış noktası bulmanıza yardımcı olmakta harikadır. Heikin Ashi tekniği ise işlemde kalıp kalmayacağınıza karar vermede yardımcı olur. Heikin Ashi grafikleri bir işlemde ne zaman kalacağını veya güçlü bir eğilime gireceğini ve eğilim zayıfladığında ne zaman çıkacağını bilmek isteyen traderlar için mum grafiklerini daha okunaklı hale getirir. Temel olarak fiyatın nasıl görüntülendiğini yeniden düzenleyen, değiştirilmiş bir mum grafik tekniğidir. Genellikle uzun vadeli işlem yapan bazı traderlar Heikin Ashi grafiklerini geleneksel Japon mum grafiklerine alternatif olarak kullanır. Peki Heikin Ashi ne anlama gelir? Japonca'da Heikin ortalama, Ashi hız anlamına gelir. Yani Heikin ve Ashi birlikte kullanıldığında ortalama fiyat hızı demektir. Heikin Ashi piyasa gürültüsünü filtrelemeye yardımcı olmak için kullanılan bir tür mum grafik tekniğidir. Bu teknik mum grafiğinin babası olarak kabul edilen Japon bir pirinç tüccarı Munehisa Homma tarafından oluşturuldu. Ekranın üst bölümünde Heikin Ashi'ye ait mum grafik, alt bölümünde ise geleneksel mum grafik yer almaktadır. Heikin Ashi ilk bakışta tipik Japon mum çubuklarına oldukça benziyor olsa da aslında aynı değiller. Aralarında farklar bulunmaktadır. Grafiklerden de anlaşılacağı üzere yönsel hareketler klasik mum grafikte olmayan bir şekilde düzleştirilir. Klasik mum grafiklerde mumlar yeşilden kırmızıya sürekli renk değiştirirken Heikin Ashi'de daha ardışık renkli mumlar yer alır.
Bununla beraber Heikin Ashi grafiklerinde düşüş trendi sırasında mumların kırmızı kalma, yükseliş trendi sırasında yeşil kalma eğiliminde olduğunu fark edeceksiniz. Bu nedenle bazı traderlar grafikteki gürültüyü azalttığı ve trendleri daha net analiz etmelerine izin verdiği için Heikin Ashi mumlarını kullanmayı tercih etmektedir. Heikin Ashi'yi geleneksel mum grafiğinden farklı kılan diğer bir husus, fiyatın açılış ve kapanış açısından nasıl görüntülendiğidir. Heikin Ashi grafiğine yakından bakarsanız mum çubuklarının her birinin önceki mum çubuğunun kapandığı seviyeden değil, kendisinden önceki mum çubuğunun ortasından başladığını fark edeceksiniz. Heikin Ashi mumları hesaplanma yönteminden dolayı bu görünüme sahiptir. Peki Heikin Ashi nasıl hesaplanır? Bildiğiniz gibi geleneksel mum grafiklerde her bir mum çubuğu fiyatın mevcut dönem içinde yaptığı açılış, en yüksek değer, en düşük değer ve kapanışı temsil eder. Heikin Ashi mum grafikleri ile her mum çubuğu sadece mevcut dönemdeki fiyat hareketini değil, aynı zamanda geçmişe ait fiyat bilgilerini de içerir. Heikin Ashi mum çubuklarında da normal klasik bir mum çubuğunda olduğu gibi açılış değeri, kapanış değeri, en yüksek değer ve en düşük değer vardır. Heikin Ashi mumunun açılış değeri önceki mum çubuğunun orta noktasına eşittir. Bunun sebebi ise açılış değerinin önceki mum çubuğuna ait açılış değeri ile kapanış değerinin toplanarak ikiye bölünmesiyle elde edilmesinden dolayıdır. Kapanış değeri içinde bulunulan periyoda ait açılış, en yüksek, en düşük ve kapanış değerlerinin toplanarak dörde bölünmesiyle elde edilir. Yani mevcut çubuğun ortalama fiyatıdır. En yüksek değer, periyot içerisinde fiyatın ulaştığı en yüksek değeri, en düşük değer ise periyot içerisinde fiyatın ulaştığı en düşük değeri ifade eder. Ekranda beliren resimde Heikin Ashi'nin mum çubuklarına ait değerler gösterilmiştir. İlk bakışta klasik çubuklarla aynı gibi gözükse de açılış ve kapanış değerlerinin belirlenmesi bakımından iki temel farklılık bulunmaktadır. Bu farklılıkların ne olduğunu özetlemek gerekirse, Heikin Ashi mum çubuğu bir önceki çubuğun orta seviyesinden açılırken klasik mum çubukları eğer gap söz konusu değilse bir önceki çubuğun kapanış seviyesinden açılır. Heikin Ashi periyot içerisindeki açılış, kapanış, en yüksek ve en düşük gibi dört değerin dörde bölünmesiyle kapanış yaparken, klasik mum çubukları ilgili periyodun kapanış anında fiyat neyse o değerle kapanış yapar. Artık Heikin Ashi'nin ne olduğunu ve nasıl hesaplandığını öğrendiğimize göre nasıl kullanıldığına geçebiliriz. Heikin Ashi mum çubuklarını kullanmanın temel mantığı fiyat hareketlerinde görülen gürültüyü filtrelemesidir. Ve bir fiyat hareketinde gürültü giderildiğinde eğilimin ne olduğu daha net görülmektedir. Heikin Ashi ortalamalara göre hesaplandığı için mum çubuklarının klasik mum çubuğundan daha kısa gölgeleri olmaktadır. Bildiğiniz gibi bir mum çubuğunda gölge boyu ne kadar kısa olursa trend de o kadar güçlü olur.
Alt gölgesi olmayan yeşil mumlar güçlü bir yükseliş sinyali verir. Tam tersi üst gölgesi olmayan kırmızı mumlar güçlü bir düşüş sinyali demektir. Ayrıca bir ucunda gölge veya fitil bulunmayan mumlar tıraşlanmış mum veya kuyruksuz mum olarak da bilinmektedir. Heikin Ashi, teknik traderlar tarafından genellikle trend yönünü ve trend gücünü belirlemek maksadıyla kullanılır. Dolayısıyla amacınız trendleri yakalamak ve mümkün olduğunca kullanmaksa Heikin Ashi sizin için oldukça kullanışlı bir metot olacaktır. Alt gölgesi olmayan seri bir şekilde sıralanmış yeşil mum çubukları güçlü bir yükseliş trendini ifade ederken, üst gölgesi olmayan yine seri bir şekilde sıralanmış kırmızı mumlarda güçlü bir düşüş trendini ifade eder. Dolayısıyla trendin yönünü belirlemek için mum renklerine, gücünü belirlemek içinse mumlarda gölge olup olmadığına bakmalısınız. Küçük gövdeli mum çubukları olası bir trendin tersine döndüğünü veya trendde bir duraklama meydana geldiğini gösterir. Görüldüğü gibi grafiğin bazı bölümlerinde küçük gövdeli mum oluşumlarından sonra trendde duraklama meydana geldiği, bazı bölümlerinde ise trendin tersine döndüğü olmuştur. Teknik analiz için kullanılan diğer araçlar gibi Heikin Ashi de kullanışlıdır. Ancak bazı zayıf yönleri ve sınırlamaları bulunmaktadır. Biraz da bu yönlerine değinmek gerekir. Peki nedir bu yönler? Heikin Ashi mumları gerçek fiyatları göstermez. Klasik mum çubukları anlık fiyatlardan türetilirken Heikin Ashi mumları anlık fiyatlardan türetilmez. Çünkü formülü gereği ortalama değerler kullanıldığı için belirli bir döneme ait açılış ve kapanış değerini göstermez. Örnek üzerinden açıklayalım. Ekranda aynı hisseye ait Heikin Ashi mum çubuklarıyla klasik mum çubuklarından oluşan iki farklı grafik tipi bulunmaktadır. Şimdi son güne ait mum çubuğuna odaklanalım. Heikin Ashi grafiğinde mum rengi yeşil. Bu mum çubuğunun kapanış fiyatının açılış fiyatından yüksek olduğu anlamına gelir. Açılış fiyatı beş lira otuz iki kuruş, kapanış fiyatı beş lira kırk iki kuruştur. Klasik grafikte ise mum rengi kırmızı. Bu mum çubuğunun kapanış fiyatının açılış fiyatından düşük olduğu anlamına gelir. Açılış fiyatı beş lira kırk beş kuruş, kapanış fiyatı beş lira kırk kuruştur. Gördüğünüz gibi klasik grafikte mum çubuğu kırmızı renktedir ve bu da hissenin son gün düşüş yaşadığı anlamına gelir. Oysa aynı gün Heikin Ashi grafiğinde mum yeşil renkteydi. Gerçek açılış ve kapanış değerlerini göremediğimiz için bazı traderlar Heikin Ashi grafiğini bir fiyat tablosundan ziyade bir gösterge olarak kullanmayı tercih etmektedir.
Bununla birlikte açılış ve kapanış değerlerinin her iki grafik tipinde farklılık arz ettiği görülmektedir. Heikin Ashi'nin diğer bir zayıf yönü, day traderlar veya scalperlar için yeterince duyarlı olmamasıdır. Heikin Ashi iki periyoda ait bilgi gerektirdiği için strateji geliştirilmesi normalden daha uzun sürer. Ancak bu durum strateji geliştirmek için daha fazla zamana sahip olan swing traderlar veya pozisyon traderları gibi uzun vadeli traderlar için ciddi bir sorun değildir. Videomuzun burada sonuna geldik. Kanaliz ekranlarında görmek istediğiniz teknik analiz veya eğitim konularını yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşme ümidiyle bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, riski az kazancı bol yatırımlar dileriz. İyi günler.